Aa, oğlum bir şey var burada.
Evet.
Ay. Oğlum içeride, oğlum içerisi acayip bir şey burası.
Zehirlendim. Zehirlendim. Kapat kapıyı, kapat kapıyı orayı.
Zehirlendim. Kapatayım mı? Şurada ne var oğlum?
Aynen.
Baksana şuraya bir. Oğlum şuralara bir bak, gel şuraya gel.
Geldim işte.
Aşağıda bir şey var. Şunun içinde oğlum, içinde zümrüt var onun ya. Bizim anahtar bulmamız lazım.
Evet, onu kırma, sakın kırma.
Kırmayacağım, kırmayacağım da. Yani anahtar bulmamız lazım artık.
Anahtar bulacağız. Gel aşağı. Aşağı gel. Kesmemiz lazım.
Keseceğiz, keseceğiz, keseceğiz.
Boss değil yani.
Kestim.
Rüzgar gülü boss'u değil.
Kestim. Keseceğiz, ölmememiz lazım. Keselim. Bim bam bom dostlar. Benim de artık bir karpuzum var. Kesinlikle vardır oğlum.
Elmas var.
Olmaz olur mu ya?
Buldum.
Burada her şey vardır. Abi bu ne? Kız, redstone var, redstone var.
Kır.
Nerede?
Gel, elmas buldum, elmas.
Geldim, geldim, geldim. Ama demir kazmamız var mı? Var. Taş kazma.
Demir var mı?
Ama buradan daha bir yere daha... Aa, elmas buldum, gel. Gel, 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 gel.
Geliyor.
Bu elması çıkar buradan. Alp Sanat'a hoş geldiniz gençler. Yeniden sizlerle beraberiz. Biliyorsunuz Minecraft serisine başlamıştık Muhammed Alp'le, bitirmek üzerine bir Minecraft serisiydi bu. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Abone olmayanlar abone olup öyle izlemeye başlarsa çok seviniriz gençler. Videomuzu da eğer izledikten sonra beğenirseniz bir beğeni atmayı çok görmezseniz biz de çok mutlu oluruz. O halde başlıyoruz. Önceki bölümlerde biliyorsunuz şurada bir karpuz tarlası muhabbetiyle mevzuyu bırakmıştık. Bu arada her tarafı ışıklandırmıştık. İstersen yukarıya şöyle bir bakayım mı ben, bir göz atayım mı oğlum? Şimdi gençler bu bölümde elmas bulacağız. Şimdi bakalım şöyle bir. Bizim elimizde benim demir kazmam var.
Madenimize bakalım.
Birkaç tane demir kazma yapacağım ve madene ineceğim ben. Şimdi bu bölümde büyü yapacağız mı bilmiyorum ama önce maden şeyimi bulmamız lazım.
Yok, yapmayacağız. Sadece şey, örümcek gözüne alaka dedin ya, ben büyü yapımında kullanıyor dedim.
<coughs> Aynen. Şurası benim şimdi madenimde. Aşağı doğru iniyorum. Galiba doğru gidiyorum. Aynen şöyle. Bakalım gençler elmas bulabilecek miyiz? Bulmuştuk geçen bölümde sanki. Bulmadık mı ya?
Hiç bulmadım.
Hiç bulmadık mı?
Yok.
Emin misin ya?
Eminim.
Allah Allah. Üzüldüm şu an.
Niye emin olmayayım?
Üzüldüm şu anda. Benim yaptığım demir kazma şurada. Tamamdır. Şimdi gençler burasıymış meselemizin olduğu yer. Bir dakika şunu da alalım. Buraya 18 birazcık artık şey koymamız da lazım.
Burada niye su var?
Ben doku paketini beğenmedim ama bu bölümü böyle idare edeceğim. Bir dahaki bölüme değiştireceğim ama çünkü karanlık bu. Şimdi biraz kazalım bakalım gençler.
Tamam.
Birazcık madende ilerleyeceğiz. Biraz maden bulmamız lazım.
Burada demir var gibi hissediyorum.
Ben hiçbir şey hissetmiyorum şu anda. <laughs> Boşa kazıyormuşum gibi geliyor. Bayağıdır kazıyorum çünkü. Ama aşağı sürekli iniyorum. Bir sürprizle karşılaşır mıyım? Bakalım. Neden olmasın?
Konum gözüküyor işte. Ne kadar aşağıda.
Eksi 177 diyor. Ben indikçe o orası değil mi şey?
Eksi 200'lerde işte katman kayası mı? Eksi 200'lerde.
Öyle mi?
Aslında eksi 17'desin.
Emin misin? Bak iniyorum, bak eksi 18 oluyor.
Evet.
Doğru 70.
Eksi 20 falan.
Ama doğru, orası da aynı oluyor. Orası da.
Kazmam daha biraz dayanır.
Dayanır.
Ama ben getireyim yine şimdi. Geldim.
Müsaitken getirirsen sevinirim genç adam.
Müsaitim.
Çünkü ben son nefeste bir titrek. Çünkü ben Şimdi buraya...
Geldi.
Aa, altın buldum oğlum.
Onu kazma, demirle kazman lazım.
Altın. Demir bendeki zaten.
Demir mi?
He, demir oğlum bu.
Bakayım.
Ne demek bakayım bak.
Anlamıyorum da ne?
Demir kazma yazıyor.
Ha tamam. Kaz o zaman.
Aa, altın buldum ya.
Kaz. Merhaba.
Altın buldum. Merhaba oğlum, hoş geldin.
Destek için geldim.
Evet, bir tane burada varmış altın. Ben şimdi şuraları bir toplayayım.
Evet. Attım kaçtım baba.
Tamam, teşekkür ederim.
Ama geri çıkmak için yolun yok.
Altın.
Ben yol yapıyorum sana.
Ben çıkarım çıkarım. Sen orayı hiç boş ver.
Merdiven gibi olması lazım. Sen nasıl çıkacaksın?
Ben hallederim. Yanlardan yol yaparım, merak etme sen. Sen beni şu anda altınlarımda baş başa bırak.
Bir altın.
Aldı mı ben kazmayı? Dur bakayım. Şuraya bir yere atmıştım. Bakayım.
Aldım.
Almışım. Tamamdır. Oğlum kaç altın buldum?
Ben buradan aşağı...
Oo, 5 altın. Ham altın ya. 5 tane. Şurada da var.
Baba ben buradan aşağı indim de çıkamıyorum. Sen nasıl kazmışsın? Ya bak.
Çıkarsın çıkarsın. Bir yerde sadece yüksek bir yer var. Oraları şey yapma. Yandan geçecektim. Bir yeri sadece yap. Yandan çıkacaktım bir yerde.
Her yerde ortadan kırıp geçtim.
İşte öyle yapmasaydın yanda bir yerden sadece geçip normal gidecektin. Neyse, mühim değil. Evet, şuradaki şeyi de çıkaralım. Gençler, altın buldum. Gereği kadar sevinemedim. Şu an bir gereği kadar sevineyim. <laughs> Altın buldum. Altın. Oğlum bayağı buldum bu arada, biliyor musun?
Satalım.
Bayağı buldum yani.
Satalım.
Ne yapacağız? Bir şey mi alacağız? Şey, köylüye mi verelim? Bir şey vermez ki o bize.
Şeye, kuyumcuya.
Neyse, bu altın demek bence bir umut yani. Burada bir şeyler çıkar.
Kuyumcuya.
Yok yok, bir şeyler çıkar değil mi? Umut yani. Ha?
Bilmiyorum. Altın alan.
Kaç altın bulduğumu söyleyeyim sana. 11 tane bulmuşum oğlum.
İyi ama pek işimize yaramaz.
Ya olsun altın be. Hani güzelleştiriyor sanki böyle ortamı.
Sadece cehennemde işimize yarar.
Cehenneme gittik de o kaldı.
Cehenneme gideceğiz.
Gideceğiz canım o artık da yani orada yarıyor mu? Şey yaparız, altın zırhlar işe yaramıyor mu?
Yarıyor. Evet.
Zırh yaparız.
Altın zırh değil, altın bot sadece işe yarar.
Altın bot.
Hoglinler altın bir eşyan olmayınca seni öldürmeye çalışıyor.
He, altın. Onlar altına saygı mı duyuyorlar?
Aşık. Aşık.
He.
Altını çok seviyorlar.
O zaman öldürmüyorlar. Öyle mi?
Hı hı.
İyi.
Yani
Aa, bu ne?
bakma Enderman. Enderman.
Aa!
Yok yok, gözüne bakmayınca sıkıntı yok.
Vursam ne oluyor? Vurulmuyor.
Sana saldırır, direkt ölürsün.
Ciddi misin?
Vurulur.
Tamam, şöyle devam edeyim ben.
Gözüne bakma yeter.
Abi bir anda beliriverdi ya. Kötü oldum. Ay bak karşıma geçiyor bir de ya. Gider misin? Gitmiyor oğlum.
Baba istemiyor bunu.
Buradan çıkar mı? Şöyle şuradan ben kaz.
Yok
Oğlum bir şey buldum burada ama bak vursana, bu ne?
sana bir zararı yok.
Farklı bir blok var. Baltam kırıldı.
Acil geliyorum, o önemli bir yer.
Ne bu? Baksana.
Kılıçla geliyorum. Dur sana, senin kılıcın var mı yanında?
Bu ne? Bu kırılan şeyler ne abi?
Dur dur yanına geliyorum hemen.
Geldi. He, tüf tuğlalar.
Önemli.
Allah Allah.
Evet, orada bir base gibi bir şey var orada.
Bir şey var oğlum, bu ne? <laughs> Bu ne?
Evet. Buradan zengin olabiliriz. Elmas da çıkıyor buradan.
Ciddi misin? Oo.
Zümrüt bile, her şey çıkıyor.
Bunu çalar şimdi bu Kamil. Ben bunu çıkarayım buradan.
Yok yok, hiç çalamaz.
Çıkarıyorum. Aa, oğlum bir şey var burada.
Evet.
Ay.
Oğlum içeride, oğlum içerisi acayip bir şey burası.
Setimi aldım, geliyorum.
Gel gel. Bu ne? Abi örümcek falan var. Ha.
Bekle.
Dur.
Sen kapat orayı. Zehirli örümcek o.
Kılıç, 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 kılıç. Hı.
Baltayla vur.
Aa bir sürü var. Baltayla da şey yapar mı?
Zehirlendin. Zehirlendin. Kapat kapıyı.
Zehirlendim.
Kapat kapıyı orayı.
Kapatayım mı?
Kapat, yanına geliyorum hemen.
Daha gelen var mı ki? Yok dur. Abi içeri Enderman girdi. Bir şey olmaz değil mi?
Yok yok, ne olacak?
Tamam gel hadi, hadi gel.
Geliyor.
Şuraya. Kılıç alacağım elime abi. Kılıç nerede? Kılıç Ali Paşa.
Kılıçla geliyorum. Kılıcım yok.
Enderman'e kılıç vursam ne olur? Bir şey olmaz. Enderman gitsin buradan.
Enderman sana zararı yok.
Aynen bana zarar yok. Abi içeri girdim. Yeni eşya kilidi açıldı. Muhammed burası acayip bir yer oğlum.
Evet biliyorum ben orayı.
Örümcek ağları.
Oyuna yeni eklenen base yani yer.
Üf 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 üf. Ya dedim sana hissediyorum diye Mami. Hissediyorum dedim oğlum. Örümcek ağlarını topluyorum bu arada. Etrafta mantar falan var. Baksana burada bir şey var. Allah örümcek. Öldüm ya aşağıda.
Gel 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 devam.
Hadi devam. Koş koş koş.
Ben de öldüm canım yenilensin diye. Burası mağaraydı değil mi? Mağara bulmuştum burada inan.
Ben hiçbir yerde mağara bulmadım. Kendim açtım buraları.
Nasıl delik gibi, oyuk gibi açmış.
Ben açtım öyle işte oğlum. Orada örümcekler var.
Baba bura Herobrine'in mağarasına benziyor.
Gel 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 şunları haklayalım gel.
Dur geri çık, geri çık, ben hallederim.
Gel.
Geri çık.
Bende de kılıç var oğlum.
Sen beni savun. Ben onları kıracağım.
Savunacağım. Tamam. Nerede? Bakayım savunacağım. Örümcek gördüğüm gibi savunacağım.
Bir şey çıkarsa. Bunların içinden çıkıyor işte. Bunlar spawner.
Şunların içinden mi? Kıracağız mı onu? Kıracağız mı?
Kırıyorum ben şu an.
Bunu da kırayım mı ben?
Onu da sen kır.
Kırıyorum. Oo, evet içinde örümcek falan bundan çıkıyor demek ki. Kırılacak mı? Kırılacak mı? Kır artık, kırıl artık, kırıl artık, kırıl artık. Baltam kırılacak benim kesin de. Şey kazmam.
Yok kırılmıyor. Demir kazmayla lazım.
Demir kazma bendeki zaten.
Aa onunla kır.
Ay taş kazma yapmışsın sen bir sürü oğlum. Ben demir kazma yaptın zannediyorum ha. Bunlar ne?
Hayır onlar değil.
Ay taş kazma.
Taş lazım.
<laughs> Kırılmıyor. Kılıç da kırılır mı peki? Çünkü kılıç bir demir ya.
Yok. Yok. O da taş.
Taş mı ya? Hayır oğlum bu demir. Ay Allah'ım ya. Taş yapmışsın kazmaları. Ben de bir şey yaptın zannettim kazmalar.
Yok yok şeyle oluyor. Meşalem var mı? Ver bana hepsini varsa.
Ver meşale. Ha etrafına meşale üstüne koyuyorduk meşale.
Aynen. Her yerine.
Üstüne. Şöyle yanına değil mi?
Tamam yeterli.
Şöyle. Ha? Yeterli mi öyle?
Yeterli yeterli.
Yanlara. Ay şu.
Üstüne koysan yeter bence ya.
Üstüne koysam yeter mi? Üstten mi çıkıyor? Şurada ne var oğlum?
Aynen.
Baksana şuraya bir. Oğlum şuralara bir bak. Gel şuraya gel.
Geldim işte.
Aşağıda bir şey var.
Aynen bunlardan elmas kazan.
Aa aşağı düştüm. Anam!
Saldırmıyor bunlar.
Saldırmıyorum abi. Ben dokundum.
Dokundun sen dokundun.
Aynen dokundum. Şey oldu.
Pardon.
Burada. Bizim nerede şeyimiz? Ağacı.
Gel benimle.
Ölüyorum ben. Ölüyorum.
Yok seni koruyacağım. Saldırmıyorlar sana da.
Saldırmıyorlar. Ben zehirlendim, ondan ölüyorum diyorum.
Ben de zehirlendim.
Bunu yesem etimi bir şey olur mu? Eti yiyeyim mi?
Süt içmen lazım aslında. Yarım kalp bıraktık, ölmeyeceğim merak etme.
Et yedim. Aa bana geliyor.
Bana geliyordu.
Evet. Şimdi aldım kılıcı elime.
Bunlar bir kalp bırakıyor bu arada. Senin bir kalbin mi var?
Yok 3 4 tane kalbim var. Sıkıntı yok.
Ben öldüm.
Öldün mü?
Oğlumu neden öldürdünüz?
Aa baba 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkimize de süt kovası yapacağım. Zehirlendiğimizde içeceğiz, tamam mı?
Tamam oğlum. Örümcekler geliyor. Bunlar yeşilmiş. Burada. Abi bunlar yoktu böyle bir şey. Bunlar ne biçim şeyler? Öldüm ya. Geldim.
Gel gel.
Bir şey var mı? Bunlar ne oğlum? Şunları kırınca ne oluyor? Bir bakayım. Çat. Bir şey olmadı. Ama bir şeyler kırılmış oldu.
Ölüyorum.
Geldim.
Öldüm. Oyunun kastı son olarak.
Öldün. Seni bu öldürdü. Onu da ben öldürdüm. Başka var mı? Bunlar nereden çıkıyor?
Ben yanına geleceğim, destek olacağım.
Şuradan mı çıkıyor? Şu zehirli şeyden çıkıyor değil mi bunlar?
Yok, onlardan çıkmıyor. Onlar bize elmas verebilecek şeyler.
Kırayım mı? Ne yapayım?
Onu kırarsan elmas kazanamayız.
Nasıl yapacağız oğlum? Elması nasıl alacağız? İçinde büyük kitabı var onun. Görüyorum ben.
Büyü kitabı değil sadece.
Ne bir şeyler var ha.
İçinde dolaşan şeyler var.
Nasıl çıkaracağız?
Bir sürü şey. Anahtar dedim ya, bossları keseceğiz.
Peki bosslar dediğin örümcekler mi?
Yok değil.
Boss nerede?
Rüzgar gülü boss'u.
Rüzgar gülü boss'u. Nereden bulacağım oğlum ben rüzgar gülü boss'unu?
Rüzgar boss'u.
Buradayım ben işte, buradayım.
O en orta kısmına gidecek.
Şurada bir şey var. Yok değil. Bak şurada bir şey var oğlum.
Yok. Yanına geliyorum. Sen bekle.
Abi çok merak ediyorum. Şurada bir şey var. Şuraya doğru gideceğim ben.
Ben de merak ediyorum. Biraz biliyorum. Bundan izledim videolarını.
Ha.
Geldim. Baba.
Hı.
Bak. Gel şimdi arkandayım.
Şu ne? Şurası. O da bir şey.
Arkandayım. O önemli bir şey değil.
Ha.
Gel.
Kılıçla mı geleyim, baltayla, kazmayla mı?
Kılıçla gel ben.
Geldim.
Bak. Şu huniler içinde bir şey çıkmaz zaten.
Şu ne? Bir şey mi bu?
Huni onlar.
Ha, eşya hunisi.
Aynen gel.
Bunlar zaten bir şey yok. Boş yani.
Gel.
Tamam.
Gel şimdi üst kata çıkmamız lazım.
Ha, bir yer var burada.
Gel.
Ha.
Gel.
Üst kata çıkalım bakalım. Buradan. Evet.
Dikkatli ol. Bak altın kazma çıktı. Huni de aldım.
Ciddi misin? Ha, şundan altın kazma.
Şimdi yatak.
Evet, burada ben de alayım.
4 tane yatak var burada. Yatakları aldık. Şurada bir tane delik var. Burayı kazıyoruz.
Bir şey mi çıkacak?
Yan odaya geçiyoruz. Burada gizli yan oda.
Ha, orada gizli yanı da varmış. Evet, burada da yatak var oğlum.
Şimdi buradan bunu kırıyoruz.
Şuraya ben bir meşale koyayım. Meşalelerim nerede?
Ben koyabilirim.
Koy oğlum.
Bende yok ki.
Ben koyuyorum o zaman.
Sen koy bir tane.
Bir tane koydum. Of, açıldı burası.
Tamam. Bekle.
Onun üstüne eşya şeyin üstüne saksı koymuşlar oğlum, baksana.
Şimdi buradan çıkacağız. Gel geri dön.
Başka bir şey yok mu?
Yok yok. Daha başka gizli içinden bir şey çık.
Bu çömlek falan vardı ya. Aldım çömleği. Şunları almıyoruz mu? Masa falan.
Alma ya, önemli bir şey değil.
Niye ya, ne güzel.
Evde yapabiliyoruz. 2 tane odun gerektiriyor.
Tamam peki, tamam. Tamam peki. Başka bir şey.
İstiyorsan yapayım.
Oda oda devam edelim. Oda arayışımıza devam ediyoruz.
Işık alalım. Oh aldım.
Işık mı o?
Aynen. Şu ışıkları alabiliriz istiyorsan.
Peki. Bu arada ben buraya bunu koyayım gene en azından. Evet, onlar alabilir.
Bir tanesi kalsın.
Doğru, onlar ışık. Doğru.
Bir tanesi kalsın.
Ben ışık koyuyorum buraya. Meşale biz. Babacım şurada şeyler var. Dinamit gibi, mum gibi şeyler var. Şurayı almayalım yani.
Hangisi?
Bak şurada. Bak.
Ha, onlar mum ya.
Mum işte. Mum.
Ama yakmak için çakmağa ihtiyacımız var. Yaparız çakmak.
Çakmak taşımız var.
Aynen alalım.
Mumlarımız ya. Evde mum.
Altından kırıyorum.
Yani mum ışığında yemek yeriz evde oğlum.
Uçan mum.
Gençler sıra dışı bir şeyler bulduk bence. Bence sıra dışı şeyler bulduk.
Sıra dışı, sıra dışı. Aha şöyle. Şunun içinde oğlum, içinde zümrüt var onun ya. Bizim anahtar bulmamız lazım.
Evet, onu kırma, sakın kırma.
Kırmayacağım, kırmayacağım da. Yani anahtar bulmamız lazım artık.
Anahtar bulacağız. Gel aşağı. Aşağı gel.
Kılıçla geliyorum.
Hı hı. Bak şimdi gel.
Bir dakika, şuraları ben aydınlatacağım Muhammed. Buralarda bir sıkıntı. Oo bak burada bir şey var. Gel gel. Gel Muhammed. Aa! Oğlum şövalyeler dirildi, gel. Görüyor musun? Gel orada kamça, dikkat et.
Onlar önemli bir şey değil. Onları sadece kesmemiz lazım.
Değil mi? Keseceğiz, keseceğiz, keseceğiz.
Boss değil yani.
Kestim.
Rüzgar gülü boss'u değil.
Kestim. Keseceğiz, ölmememiz lazım. Keselim. Dalma ortalarına hemen.
Öldüm.
Ölürsün tabii. Plansız olmaz ki. Resmen mahzenleri bulduk ya. Oğlum canımı azaltarak iniyorum ya. Şuradan normal inme yok mu ya?
Çok özel bir yer.
Çok özel bir şey bulduğumuzu ben de düşünüyorum Muhammed gerçekten.
Ben biliyorum.
Hiç görmedim çünkü böyle bir şey oğlum.
Çünkü oyuna yeni eklenen bir savaş eşyası var. Gürz.
Ne diyorsun?
O da buradan çıkıyor.
Allah!
Ama çok az şansla.
İşte böyle. Çok az şans da olsa var bir şansımız demek. Aşağıda bayağı bir şey var Muhammed. Oraya. Neredesin?
Kalkan yapıp gelsek mi oraya?
Aşağı ineceğiz değil mi? Şuradan iniyorum. Gel.
Gel yanıma.
Oradan mı gidiyorsun? Ne var?
Yanıma gel.
Aynı yer.
Yanıma gel.
Buradalar mı? Ha, buradaymışlar.
Dur dur, meşaleyi bana ver, meşalen yanındaysa.
Yanımda.
Ver, at bana. Çabuk at.
Bir dakika al.
Uzaklaş.
Attım.
Başlıyorum. Allah. Dirilmeyin.
Dalıyor musun?
Tamam. Birinciyi koydum.
Ha koydun. Ha tamam doğru.
Kaçıyorum.
Başka var mı burada birisi? Sağ orada birisi varmış. Tut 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 tut. Düştüm aşağıya. Burada adamı öldüremedik.
Öldürdüm bunu.
Öldür. Oha burada iki kişiler. Allah'ım beni öldürüyorlar. Ah be ya. Ah be ya. Çabuk ölüyor bu ya.
Uf. Kalkan yapalım, gel gitme.
Öldün mü? Yapalım. Neyle yapacağız?
Demirle. Uçarak giriyor.
Ya öyle inme işte. Ben buradan inerken hep yarım can gidiyor. Atlayınca.
Yok yok. Karpuzum var.
Yavaş ya karpuz.
<laughs> 20 tane karpuzum var.
<laughs> Karpuzun olsa ne oluyor oğlum?
Canımı doldurayım. Dur gitmeden doldurayım hatta.
Dolduruyor mu karpuz?
Hah, doldu.
Karpuzda nasıl can doluyor? Ha yiyorum diyorsun.
Nom nom nom.
Abi karpuzu hiç bana teklif etmedin, karpuz ye baba falan.
Al.
<laughs> Tamam yeter yeter. Tamam.
Bende daha 11 tane var.
Tamam karpuzumuz var. Bim bam bom dostlar. Benim de artık bir karpuzum var. Hadi gidiyor muyuz?
Gidiyoruz. Oo.
Şimdi o şeyleri ok koymamız lazım çıkacakları yere. Değil mi? Aynen. Şimdi ben buradan şuradan gidiyorduk, ileriden aşağı indik.
Bir şeye bakacağım. Bunlar boşalmış zaten.
Anahtarı nerede kullanacağız oğlum? Şunda mı mesela?
Onu bana versene, ben açayım. Benim şansım.
Ne hangisi mesela? Şurada ben bir şey görüyorum. Ha, şurası.
Anahtarı ver.
Gel gel bak şurası. Bunda kullan.
Evet, onu da açacağız.
Başka bir yerde daha çok bir şey görmüştük. Dur içinde zümrüt falan gördüm demiş.
Bakayım ne? Bana ver.
Tamam vereceğim dur.
Senin doku paketin farklı, anlayamıyorum hangi anahtar oldu.
Bak bir yerde görmüştük. Vereceğim sana oğlum. Bir dakika dur.
Anahtarların farkı var.
Ben onu demiyorum sana. Bir yerde şey gördüm. İçinde zümrüt var dedim sana eşya şeyinin. Şu muydu o?
Yok, bunlar hepsi.
Tamam veriyorum sana anahtarı.
Ver, at.
Dur.
Hı.
Birini vereceğim.
Tam birini var.
Birini ver.
Diğerini
Dene bak. Attım. Al.
hangisi olduğuna bakacağım.
Bak bakalım bir.
Bu şu.
Şunu açacak mı ona bak bakayım.
Değil bu. Bu üçlü. Bu bir kafalı. Bir kafalı şu aşağıdaki.
He. Aşağıdaki mi? Görelim hemen.
Sarmaşık yok ama şuradan ineriz. Gel merdiven var.
Gel gel merdivene inelim aynen.
Adam gibi inelim.
Bir kafalı ha. Şuraya da bunu koyalım.
Hadi Allah'ım lütfen güzel bir şey gel. Allah.
Bir kafalı mı?
Ok.
He, ondan değil mi?
Ok.
Aa, ok geldi bir sürü. Başka bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Şöyle bakılıyor mu tıklayınca?
Sadece iki tür ok geldi.
Tıklayınca bakılıyor mu? Yok.
Yok.
O zaman bir kafalı bir şey daha bulacağız.
Zehirli ok geldi. Sonra normal ok geldi. Bak sana atayım.
Tamam. Tamam tamam tamam. Okey. Alayım mı?
İhtiyacımız yok.
He.
Hiçbir işe yaramaz. Zehirli ok işe yarar ama.
Dursun ya. Cepte dursun.
Dursun dursun gel.
Şimdi bir tane daha olma anahtarımız var.
Yukarı çıkalım. Alana gidelim. Ha onu oradan açmayacaksın.
Farkında mısın? Dur.
Onun tükendi şeyi.
Onun iki, bu da iki kafalı.
Onun şeyi tükendi.
Bulmamız lazım. Gel gel şu aşağıda bir şey yapacaktık. Gel şu aşağıda az önce operasyon yapıyorduk ya. Şimdi iki kafalı bir şey daha bulmamız lazım. Neredesin sen? Şuradasın.
Buradayım.
Neredeydi bizim o yerimiz? Savaştığımız yer? Üst katta mıydı?
Gel gel yukarıda.
Üst katta mıydı?
Evet.
Şuraya şöyle bir turlayayım. Burada değilmiş. Tamam, üst kattaydı.
Üst katta ya. Ben ses geldim.
Bir üst kattaydı değil mi? Buradan yukarıda. Şöyle.
Yok yok burası. Bak.
Burası mı? Heh, burası. Tamam. Oraya, aa, buradalar. Öldürdün sen.
Sen kendini kalkan tut, ben saldırayım.
Ben tutuyorum kalkan kendimi. Aynen.
Beraber gidelim ha.
Geldik. Şurada bir şey var mı? Yok burada. Şöyle bir gideyim. Ha, burada.
Kalkan tut.
Tuttum. Ben de dalacağım. Daldık. Aşağıda orada da var. Dikkat et.
Tuttum kalkan. Sen de tut.
Koşuyorum. Dur, tuttum kalkan. Ha. Şimdi dalacağız. Bir tane de ben vurdum. Tamam. Oldu.
Öldü mü?
Öldü öldü. Başka kaldı mı?
Tamam.
Yok. Burada yukarıya doğru yer var.
Meşale koyalım.
Meşale nereye koyayım?
Ben koyuyorum.
Ha. Koy.
Ay vuruluyorum.
Nereden vuruluyorsun?
Ay vuruluyorum bir yerden.
Ay vuruluyorum. <laughs> Ay vuruluyorum ya. Burada bir şey var mı?
Yarım kalp.
Oğlum burada gene bir şeyler var ha.
Aa anahtar çıktı.
Çıktı mı?
Evet iki anahtarımız daha oldu. Tamam okey.
Kafası aynı kafalılardan mı?
Ha hepsini öldürünce onların geliyor anahtar.
Gel gel. Geliyor mu?
Ha, hepsini öldürmemiz lazım onların.
Bakayım bir. Tamam.
İskeletorların.
İskeletor. Şuradan bir dakika Muhammed. Demir kılıç da şöyle. Oğlum bir yere doğru gidiyorum ben de o yüzden.
Başka spawner var mı?
Gel gel gel.
Ha kalkan tut var.
Ağaç var burada, ne var? Sandık buldum. Dur.
Aa, tuzaklı sandık olabilir.
Değil ya.
Tuzaklı olabilir. Bekle dur.
Değil abi. Bak altın tahta balta. Bu ne ya? Tahta balta ne abi? 64 tane şey verdi ha.
Tamam tuzaklı değil herhalde değil mi?
Tahta balta da olsa aldım gene ya. Ne olur ne olmaz.
Alma <laughs> niye? Bak gizli bir bölge var gel.
Tahta balta. Okları topluyorum abi.
Gel gizli bölme var burada.
Geliyorum. Nerede? Ha, burada.
İn.
İniyorum. Hop indim. Nasıl ineceğiz?
Aç.
Heh, açtık.
Kapat arkandan.
Ama giremiyorum ki. Çık.
Arkandan kapat.
Çık. Giremiyorum oğlum.
Baba kapatacaksın şurayı.
Heh.
Gel. Hop.
Oo, çok sıkışık be. Aha, ne?
Bak buraya gel.
Gene aynı yerler zaten oğlum ya.
Evet gizli.
Deminden şimdiye geldik, girmiş.
Dur dur bekle. Burada bir gizli bölme var, gel.
Şu aşağıda bir şey var oğlum ya. Şurada sandık mı var, ne var? Şöyle su varmış burada.
Gizli bölme var.
Nerede nerede?
Bak sandık var, altın elma. Ve rüzgar saldırısı topu. Oyuna yeni eklenen şeyler ve zehirli ok.
Ciddi misin?
Ok aldım hepsini.
Abi şuraya ok koyayım. Göremiyorum bir şey. Heh, aldım hepsini.
Aldım hepsini ya.
Tamam, toparladın, güzel güzel. Şunları alıyor muyuz mu biz?
Yok yok alma onu. Ok, ışık kalsın bir tane.
Ben ışık zaten koyuyorum oğlum. Meşale koyuyorum. Sıkıntı yok da.
Dur etrafa gizem olabilir. Her yerde.
Her yere bakmamız lazım. Her yere, her yere, her yerde olabilirler. Atladığımız bir şey olacak diye çok korkuyorum. Bakmadığımız bir şey olacak diye.
Yok yok burada.
Şurada bir şey var. Şurası, şuraya bak.
Burayı temizledik.
Bir dakika.
Üst kata çıkacağız.
Şuraya bakacağım bir dakika dur. Burada ne var?
Aynen.
Aa, cam var oğlum. Camlar burada. Bir şeyler var burada. Baksana. Ne burası?
Ya bir şey varsa?
Ya bir şey varsa.
Kır abi. <laughs> Kır.
Kırayım abi bir şey. Arkasında bir şey vardır falan.
Hiçbir şey yok aslında.
Kırınca bir şey çıkıyor bir de böyle arkadan. Az önce öyle çıkmıyor mu?
Yok hiçbir şey çıkmıyor.
Bir bakayım ya.
<laughs> Aa bu çıkış çıkış.
Bakacağım abi. Çıkış mı?
Geldiğimiz gibi kırıp bu duvarları gör.
Aa, bir yeşil bir şey çıktı. Ne var o? Yeşil şey. Aa, burada bir şey çıkıyor. Çıkıyor, çıkıyor. Var orada bir şey. Yok mu?
Dur ben geçeyim.
Var var var. Bir şey var.
Mağara.
Mağara var.
Oh, elmas çıkabilen mağara.
Evet, çıkar abi. Çıkar burada. Oo, baksana şuraya. Yaşayan bir mağara burası ya.
Evet elmas mağarası.
Kesinlikle elmas mağarası.
Aa elmas.
Kesinlikle vardır oğlum.
Elmas var.
Olmaz olur mu ya?
Buldum.
Burada her şey vardır. Abi bu ne? Kız, redstone var.
Kır.
Redstone var. Nerede?
Gel elmas buldum elmas.
Geldim geldim geldim. Ama demir kazmamız var mı? Var. Taş kazma.
Demir var mı?
Yok işte demir kazma Muhammed.
Var.
Hani nerede?
Ha yok.
Taş kazma oğlum o.
Envanterini aç.
Şaka mı ya bu? Bir demir kazmamız olamaz mı ya?
<laughs>
Niye yapmadın yukarıda bir demir kazma be oğlum?
Bize vardı, onlara ne oldu?
Yoktu işte. Hep taş kazma yapmışsın ya.
Sandığa koydum. Hayır ben sandığa koydum.
Neyse bulduk ama buraya geliriz gene. Hadi gel. Şu redstone alayım bari ya.
Alma o da demirli.
Adamı demirle. Ay arkadaş ya.
Kırarız ya demirli.
Neyse şuraya bir meşale donatayım bari.
Hayır daha başka demir bile bulabiliriz.
Demir doğru, burada demir buluruz. Yaparız o zaman değil mi?
Hı.
Ahşabımız var mı?
Ahşabımız yok.
Ay arkadaş hiçbir şeyimiz yok Muhammed.
Böyle bir şey bulacağım.
Burada ne var? Lav mı bu? Ne bu?
Baba!
Ha bu.
Çukur var. Bak. Bak baba benim ekrana.
Dur dur. Ha, evet gördüm. Nereden buldun orayı? Neredesin orada? Bir dakika.
Bir yere iniyorum.
Şuradan mı iniyorsun? Şuradan mı?
Allah. Evet orada. Orada değil başka bir yer.
Sen başka bir yer, ben de başka bir yere bakıyorum şu anda. Hiçbir şey çıkmadı buradan. <laughs>
Kapalı mıydı hoca? <gasps> Lav buldum.
Dur.
Lava düştüm.
Abi bizim elması almamız lazım.
Yanıyorum.
Tamam yukarıdan şeyi yap gel o zaman. Ölüyorsun sen şimdi.
Öldüm.
Yukarıdan yap demir kazmaya gel.
Geldim. Merhaba.
Merhaba gel, o elması çıkar oğlum.
Geliyorum.
Neredeydi? Şuradaydı.
Şurada.
Şurada. Belki arkasında da vardır bir şeyler.
Ben mi çıkarayım sen mi çıkaracaksın?
Sen çıkar elması. Çıkar çıkar. Ben de arkasına falan bakacağım. Elmasa dokunmadan. Heh.
Aldın elması. Aldın elması. Bir tane oldu ama olsun.
Elmasımız oldu.
Bu bir başlangıç.
Olsun. Evet.
Her şeyin başlangıcı. Şimdi gidelim bir şey kesebiliyoruz mu orada ona bakalım.
Nam nam nam. Oo, parlayan meyve. Parlıyor baba.
O parlayan meyveyi alamıyorum.
Yiyecek mi?
Alamıyorum ama üstüm dolu. Yemek isterim ama alamıyorum. Ne atayım ben?
Baba
Şunu atayım dur. Bir dakika. Shift Q muydu? Attım şunu. Heh.
senle bir görev paylaşımı yapalım mı?
Shift Q. Şunu attım.
Burada bir görevimiz var.
Bana gelme, bana gelme. Taşlar gelmesin bana.
Al al. Sana verdim.
Ben meyveyi alacağım.
Al. Attım sana.
Aldım. Heh.
Buradakini ben alırım.
Tamam, burada bitirelim oğlum. Burada bitirelim. Çok güzeldi. Şu şeye bir bakalım ondan sonra. Gel şurada bir şey yaratık bulabileceğiz mi? Bir daha ona bakalım.
Tamam.
Hem de ölürüz, yukarıya rahat çıkmış oluruz ölüp de.
Olur.
Neredeydi orası? Şuradan bir yerden girdik sanki. Neredendi? Şuradan girdik. Heh.
Geliyorum hemen.
Gel bakalım şöyle bir dışarıda bir şey var mı daha?
Birkaç stek topladım. Yani bir stek bile olmadı ama.
Belki böyle başka bir giriş daha vardır.
Ay burada kırmışsın ama yere düşmüş hepsi, gördüm. Bir sürü kırdığını söylemiş.
Evet evet, bir sürü kırmıştım onu.
Hepsini aldım. Bir stekten fazla oldu.
Bir şey daha yok herhalde buralarda ha? Başka yok mu? Şurada bir şey var.
İçeriye girelim.
Gel gel gel. Gel, burası ne? Bak.
Geri dönmüşsün.
Ha, buraya şey yapmışız. Doğru doğru. Geri dönmüşüm. Şu çiçeği öldüreyim ya. Ne çiçeği bu? Öldürdüm.
Var var başka bir şey.
Hani nerede?
Baba burada bir kapı varmış. Bak.
Aa evet.
<laughs> Hiçbir körüz biz. Aşağı inen bir yer.
Oo, gördüm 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 oğlum.
İndim aşağı.
Uf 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 uf.
Gizli bir sandık. 2 zümrüt, bir demir.
Ay, ışığı kapattım. Dur.
2 zümrüt, bir demir, 2 bal şişesi.
Süper. Allah.
Arkasında da bir yer var mı?
Bir şey var orada. Orada bir şey var evet. Ne burası? Kırıyorum. Çat çat çat. Kırdım.
Sanki burası terk edilmiş bir yer. <gasps> Evet, bir yere çıkıyor.
Sanki yeniden çıkıyor oğlum, evet galiba.
Baba bura bir yere çıkıyor. Mağara. Baba ne oluyor?
Ahşap koydum buraya da, dur.
Biz neredeyiz?
Aydınlat. Neredeyiz abi? Burada bir çukur var oğlum. Oğlum bu ne? Ay düştüm aşağıya.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
<laughs>
Ama buradan daha bir yere daha... Aa, elmas buldum, gel. Gel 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 gel.
Geliyorum.
Bu elmas çıkar buradan. Elmas buldum. Buraya kadar düştük ya. Aa, orada bak elmas sağında, gördün mü?
Dur. Kazmamı elime çektim.
Hı.
Nerede?
Arkanda işte şurada.
Sağımda.
Şurada. Ha. Daha da var. Daha da var. Daha da var.
3 tane.
Daha da var. Bana geldi.
Sana geldi o elmas.
Sıkıntı yok. Gelsin.
Gelsin. Kaç elmasımız oldu?
Elmas.
4.
Çok güzel abi. Elmas bulacağız dedik, bulduk.
Mesela bir bot yapabiliyoruz şu an.
Bir sürü şey bulduk. Çok güzel.
Gel yukarı çık.
Bunları gidelim şey yapalım artık. Eve doğru gidelim mi ha?
Ölelim mi?
Ölelim bence. Nasıl öleceğiz?
Tamam.
Aşağı atlayalım.
Gel. Hayır gel yanıma. Parkur yapacağız. Çıkacağız. Neden çıkıyoruz diye sor şimdi.
Aşağı atlayacağız işte.
Bak buradan deliği bir daha atlayacağız. En düşük köşesine dur atlayacağım.
Evet. Atlıyorum dur.
Çat.
Ben ölmedim.
Ben de ölmedim. Ama 1,5 canım kaldı.
<laughs> Evet, bir daha atlarsam ölürüm gibi.
Hemen ölürüm.
Şimdi nerede şu arada çıkmayı yapamıyorum.
Ölemedim.
Dur.
Buradan atlarsam ben ölürüm bence.
Ben şuradan atlarsam ölmüyorum. Şuraya bir çıkayım.
Atlarsam ölürüm. Baba oradan ben atlayınca ölürüm. Atladım, öldüm.
Öldün. Benim de ölmem lazım ya.
Oradan atla, öl.
Şuradan atlayıp ölürüm ya. Dur.
Dümdüz koş, koş direkt.
Şuraya değil mi? Az kaldı. Az kaldı. Bir daha atlıyorum. Bir daha atlıyorum.
Bir de atla.
Bir daha atlıyorum. Şuradan atlayacağım hatta. Ay, bir daha. Daha yüksek olsaydı ölürdüm.
Ne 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 ne.
Zümrütler, elmaslar. Abi ölemiyorum ya. Bir tane daha. Bir tane daha. Sadece bir kere daha atlıyorum. Ve öldüm. Tamamdır. Geldim.
Baba bitirişi böyle yapalım.
Şimdi sandıklarımız nerede? Nereye koyduk şeyleri? Elmaslarımızı.
Elmaslar bende. Bir tane elması da sende.
Tamam ben... Evet, elmasları buraya koyacağım şimdi. O yüzden.
Elmasları dur oraya koymayalım.
Abi elmas için yeni bir şey yapalım. Dur. Yani daha değerli cevher şeyi yap.
Gizli bir toprağın altına yapacağım.
Abi abartmaya gerek yok. Değerli cevher şeyi yap. Değerli maden sandığı yap Muhammed.
Bu. Bunun içine koyuluyor.
O ne? Allah Allah.
Gel şuraya koyalım bunu.
<laughs> Küpe gömüyoruz ya. Ya kullanacağız bunu oğlum. Niye abartıyorsun böyle? Kullanacağız ya bunu.
Bak sağ tıkla koyacağım. Sol tıkla açınca da kırılıyor. Bak ben koyuyorum mesela sağ tık. Elması eline alıp sağ tık. Dur ben hemen koyayım.
Tamam dur. Çık bir dakika. Evet koydum.
Tamam oldu. Bekle ben de koyuyorum.
<laughs> Küpe gömdük ya elması.
Hop hop ben de koydum.
Bu kadar şeyiz yani.
Altın elmayı da küpe gömüyorum.
Zümrütleri gömebiliyor muyuz?
Aa, altın elmayı almıyor.
Bakayım, bunu da almaz o zaman. Almıyor. Tamam boş ver gel ya. Bir tane şurada sandık yapalım adam gibi. Dur ben yapayım.
Bence sadece elmaslar orada kalsın işte.
Ben bir tane şey yapacağım ya. Böyle bir şey mi olur? Evet sevgili gençler, Muhammed Alp'le beraber Minecraft serimizin, bitirme serimizin 3. bölümünü bugün oynadık. Çok keyifli oldu. Yeni yeni şeyler keşfettik. Nasıldı? İyiydi. Dön böyle, dön buraya, dön buraya, kameraya doğru bak. Hadi gel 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 gel. Tamamdır. Abone olmayanlar abone olurlarsa ve videomuzu beğenirlerse seviniriz gençler. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.